Hücre zarından küçük moleküllerin taşınımı ile ilgili X, Y, Z olayları sembolize edilmiştir diyor. Buna göre X, Y, Z olayları ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi küçük moleküllerin taşınması pasif ve aktif taşımayla, enerjisiz pasif, enerjiyle aktif taşımayla oluyor. Bunu aklınızdan çıkarmayalım. Şimdi X'te çoktan aza doğru geçmiş bakın. Y'de yine çoktan aza doğru ama taşıyıcı, gördüğünüz gibi taşıyıcı molekülle hücre zarındaki taşıyıcı proteinle geçmiş. Z'de ise azdan çok yoğuna geçmiş ve ATP harcanmış. Yani Z aktif taşıma, Y kolaylaşmış difüzyon, X de bildiğimiz basit difüzyon olayı. Şimdi soruyu okuyalım. Hangisi doğrudur? X, Y, Z olaylarından taşınan molekülün derişim farkı önemlidir diyor. Evet, çok yoğundan az yoğuna, az yoğundan çok yoğun olması buna göre zaten adlandırılmış pasif taşıma doğru. Z olayı sadece canlı hücrelerde gerçekleştirilebilir. Aktif taşıma Z bakın ATP harcaman canlı olması nasıl ATP harcayacak? Doğru. Y ve Z olaylarında kullanılan taşıyıcı protein moleküle özgüdür diyor. Proteinler taşınan moleküle özgüdür. Evet, ona göre onu taşıyacak yapıda taşıyıcı proteinler var. Bu da doğru. Üçü de doğru.